Emniyet Müdürü Selami Altınok takip etmiştir. Bundan bir süre önce kendisiyle görüştüğümüzde bu tür polisin içindeki çeşitli şiddet olaylarını gündeme getirmiştim. O da bana aynen şu cümleyi kurmuştu. Biz kesinlikle bunun üzerine gidiyoruz ve yapılan hiçbir yanlış davranış cezasız kalmıyor. Kalır mı kalmaz mı önümüzdeki günlerde Kanal D Haber olarak biz de takipçisi olacağız. Selami Altınok'un sözünde durup durmadığını ekrana taşıyacağız. Şimdiki haberimizde ben hem Sayın Altınok'un hem emniyet görevlilerinin hem de sizlerin dikkatle takip etmesini rica edeceğim. Çünkü polis şiddeti özellikle gezi olayları sırasında hem Türkiye'nin hem de dünyanın gündemine oturmuştu. Tüm bu yaşananların ardından Türkiye Ekonomik ve Sosyal Etütler Vakfı, kısaca hepimizin bildiği adıyla TESEV, polise güven algısı üzerine bir araştırma yaptı. Genel sonuç polis açısından bakarsanız çok kötü değil. Ortayla sınıfı geçiyorlar. Ancak biraz önce izlediğiniz görüntülerdeki gibi suç işleyen polisin cezasız kaldığını düşünenlerin oranı oldukça düşündürücü.
Katılımcılara sorduğumuz zaman polise güveniyor musunuz? Evet diyorlar.
Ama diye de ekliyorlar.
Söylenilen, dile getirilen güvenle gerçekten güven arasında bir fark var.
O fark özellikle azınlık gruplar arasında hayli belirgin. Örneğin Sünni Müslümanlara göre polisin başarı oranı 5 üzerinden 3,47. Ancak o oran Alevilerde 3, Hristiyan ve Musevilerde de 2,59'a düşüyor. Yani polise duyulan güven dini aidiyet ve coğrafi bölgeye göre değişiyor.
Çünkü bu polis, genel olarak bu teşkilat herkese eşit davranmıyor. Polis teşkilatı farklı toplumsal kesimlere göre farklı davranıyor.
Araştırmayı TESEV yaptı. Türkiye genelinde tek tek kapıları çalınan 3500 kişiye polise güveniyor musunuz diye soruldu. Genel sonuç 5 üzerinden 3,89. Yani polis orta ile sınıfı geçti ancak sorular farklılaştıkça polise olan güven de değişti. Örneğin siyasal ve sosyal olarak merkezde yer alan gruplarda polise güven hayli yüksek. Kendini azınlık hisseden gruplarda ise bu oran beklenenden düşük.
Bu bölgeye gönderilecek polislerin özellikle seçilmesi, özel bir eğitimden geçmesi gibi sonuçta adımlar atılabilir.
Sadece dini aidiyete göre değil, siyasi görüş olarak da polise güven oranı değişiyor. Kendini AK Parti seçmeni olarak tanımlayanlarda polise güven 3,76 iken bu oran HDP seçmeninde 2,79'a düşüyor.
Polis bütün toplum polisi değil aslında. Benim polisim veya onun polisi gibi bir ayrım var.
Raporda öne çıkan bir başka çarpıcı sonuçsa halkın %60'ı kanunları çiğneyen polisin cezasız kaldığını düşünüyor. %70'den fazlası da polisi şikayet etmek için tarafsız bir telefon hattı istiyor.
Demek ki polis teşkilatının anketöre de söyleyemediği bir takım sorunlar var ki şikayet hattı olursa kendimi daha rahat ifade edeceğim.
Dinlenmediklerini, seslerini duyuramadıklarını düşünüyor insanlar ve seslerini duyurmak için bir mekanizma istiyorlar.
Sevgili seyirciler, bazen öyle haberler hazırlıyoruz ve